Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bomba gibi bir GTA San Andreas videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve çıkan sosyal medya hesaplarından da beni takip etmeyi unutmayın. Bir önceki GTA San Andreas videomuzu izlemediyseniz de şu yukarıdan çıkan karttan giderekten izleyebilirsiniz arkadaşlar. En son Big Smoke ve Sweet'in yanına gitmiştik. Big Smoke'la trencilerle savaşıp Sweet'le de güzel modifiyeli hidrolik bir araba yapmıştık. En sonunda da kardeşimizin sevgilisiyle arkadaşlar tanışıp en son bize bir telefon etmişti ve bizi illegal sokak yarışlarına sokacağını söylemişti. Şimdi efendim en son dedik ki açıl garaj ama bununla gidip yarışalım dedik. Ama bir şey fark ettik ki bizim paramız yok. Ya biraz para kazanacağız. Onun nasıl olacağını bilmiyorum. Artık sokakta galiba birkaç kişi öldürürüz falan, böyle birini soyarız falan. Neyse. <laughs> İllegal yaparız. Ya da bununla gideceğiz. Şimdi ilk yarışı gidip görmek için ben diyorum ki bizim hidrolikle gidelim. Buna da hidrolik bundan sonra. Hem bunda nitro falan da var. Bunda bir güzel gidip ortamı görelim. Ama öncelikle buna binebilmemiz lazım. CJ bin lan. Nasıl bineceğim buna sen şimdi? F'ye basıyorum binmiyor. Buna biniyor mu? Bakayım. Aa bak. Bak şimdi bak. Bir şey keşfettim. Şunu şöyle iteyim. Elinize silah alıp sağ tıkla yaptığınız zaman bak normalde garajı böyle görüyorsunuz ama böyle yaptığınız zaman garajın içini görebiliyorsunuz. Nasıl? Bu keşfettim bak, yeni bir şey keşfettim. Hadi oğlum. Ya yemin ederim iterek araba çıkartıyorum ya.
A few moments later.
Ah çıkardım. Oğlum çekilin önden lan bizim çocuklar. Lan çekil lan, ezeceğim şimdi. Şimdi şu bizim kardeşimizin manitasının yanına bir gidelim. Bakalım bize nasıl bir yarış yapmış, ne kadar para kazanacağız. İnşallah güzel kazanırız da yani şu biraz cebimize biraz para gider de diğer arabayı modifiye ederiz. Yavaş yavaş. Nitromuzdan nitromuzu harcamayalım. Maazallah yolda biter falan şimdi yani. Yani Nitro'ya da güvenmiyoruz ama yani arkadaşlar yani şey demeyin yani sonra abi Nitro'ya mı güveniyorsun yarışı kazanmak için falan demeyin yani. Biz her türlü bileğimize güveniyoruz. Hangi araba olursa olsun önemli olan sürücü yani.
Tabii efendim.
Nasıl mahalle lan? Aa şuradaki yazıyı boyayabiliyor muyuz? Yok onu acaba boyuyor. Lan!
Hey, CJ, you made it.
Ne yapıyorsun canım?
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby. Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash or your pink slip can Safose.
Ortaya nakit para yazı ustası karısı.
Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch us, CJ. These boys.
Ben de kaybetmeyi sevmem kardeşlerim, sen rahat ol.
Eh?
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.
Lan ikimizinki de aynı araba, ne değiş? Oğlum önce lan dur, çarpma arabaya. Yağ ne lan? Yağlanıyor muyuz? Bu kadar kas yaptık.
Hey, keep up, Holmes.
Aa, araba kalkıp binebiliyor benim. Senin bak. Şöyle zıplatayım mı biraz? Ha ne diyorsun? Zıplatayım mı? <laughs>
Come on, Carl, follow us.
Dur şunun. Geldim. Bunlarla mı yarışıyoruz? Hocam ben bunların içinden geçerim. Oğlum siz de mi yarışacaksınız? Çekilin lan. Ya, o. İşte bak ya. Lan bu nasıl yol? Yol dışına her yerden gidiyorum lan. Hocam ters yöne gidemezsin diye bir şey demediniz. Ama buradan sağa dönecekmiş. O beni patlatır. Checkpoint aldık mı? Aldık. Evet ikinciyiz. Şunu da geçtik mi arkadaşlar? Bu yarış bizde. Çekil lan. Dangalak. Bu da abine. Hadi nos dol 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 dol. Şunlara bir araba nasıl kullanılır öğretelim. Oğlum yokuşta çekmiyor lan araba. Bak bak sonunculuktan geldim birinciliğe yani. Destansı bir hikayedir bu. Son dakikada bir nos aç lan. Aç lan. Ya arabanın ağzını ettik ya. İyi 1000 lira para kazandık ya. Ben yavaş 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 oğlum yavaş yavaş. Arabanın ağzını etmeyin. Neyse kaput uçtu gitti valla. Bunu düzeltiriz. Burada boyacı varmış gerçi, bir boyacı uğrasak onu düzeltir de. Köprünün altında kalıyor. Neyse arkadaşlar ilk yarışımızı kazandık. Bence güzel bir yarıştı. 1000 dolar para yani az değil. Bizim şimdi Çakma Gangsta'nın yanına gidelim. Bakayım ne yapıyor bizim Çakma Gangsta. İnşallah bizim araba gitmez ya.
Ne yapıyorsun lan? Çakma gangsta. Oğlum yazık lan sana. Tuvaletleri temizliyorsun lan.
Hey, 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 it's OG Loc, homie. And I'ma give you a little something like this.
<laughs>
Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do.
Yeah, that shit sucks.
It's like I Damn, my shit was whack.
Oğlum içeride kimse yokken söyle lan bari.
Hey, what's happening, Loc?
Oğlum bu sincinin görüntüsü ne lan böyle?
Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
İyice çökmüş böyle.
Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But we have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? <laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer.
<laughs>
<laughs> Mad Dog's rhyme book from his home in the hills. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night. Hey, I got that thing, homie.
Tamam tamam, sen en büyük ateşimizsin.
I swear that. Okay?
<laughs> Matt Dog'un malikanesine gidelim. Matt Dog'a. Bak bak havalı arabamla gidiyorum ama biraz arabam hasarlı ya. Açın yolu. Yanladım. Nosum aktif mi? Ah be. Ver Nos'u. Oh. Bak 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 nasıl da kalkıyoruz. Ulan bütün ya, her tarafı yıka yıka gidiyoruz ha. İyi kornamız çalışıyor ya. Normalde hidrolik takıldığı zaman korna çalışmıyordu. Hocam bu nasıl bir yoldur ya? Bunu hangi eziyete şey yaptınız, böyle yaptınız? Hocam müsaade edin, müsaade edin. Ben yolumdayım. Oh. Nerede bu malikane? Güzel yerlermiş ya. Buradan ev alabiliyor muyuz? Malikaneyi biz satın alalım ya. Ha, burası mı? Arka kapı malikanesi, tamam. Hocam biraz ses yaparak geldim ama inşallah geldiğimi anlamamışsınızdır. Oo nasıl yanlıyorum. Bak, aa, malikaneye bak lan. Güzel, neyse şu bizim araba şurada dursun. Lan ben geldim. Evde kimse var mı? Bak koşuyorum ha.
Kafeye kadar tamam. Kayıt stüdyosuna gidip kitap alırız hocam. Sen rahat ol yani. Biz buraya sadece kitap almaya geldik. Silah kullanma. Tamam. Kitaba ulaşana kadar silah kullanmayacakmışız. Gizli gizli ilerleyecekmişiz. Ne yapacağım ben buna? Öpücükle mi öldüreceğim? Hı!
You can take me on, punk.
Ha, öldürdüm bıçakla, nasıl öldürdüm beğendiniz mi? Gelin nerede? Salon yüzme sonra geziyor. Tamam tamam, karışma beni de. Geldi o. Biz şuradan mı gideceğiz? Kanka bak ayak sesi. Öl lan.
Calling CJ a bitch?
İbneye bak ya, bir de silahla sıkıyor. Keşke silahını verse. Ah, bir koluma geliyor. CJ Q'ya bastığımdan saklanıyor olman gerekmiyor mu lan? Nerede lan kolumu? Buradan kapıyı keseyim. Gel lan artık. Öleceksin oğlum, gel gel. Dön geri. Geri dön geri. Bir anda ben şimdi çıktığımdan dönme geri. Aman.
Oh, you think I'm a bitch, huh?
Al lan bıçağımın tadına bak. O da öldü. Etraf biraz kan oldu ama. Lan mı gidiyoruz? Falan arkasından çömelerek geçme. Burası kaşıkla olur. Ne oynuyorsun lan sen? Aa, ne oldu lan? Oğlum bu haber beni nasıl gördü lan? Hocam maden. Oha. Öleceğim lan, öleceğim. Vallahi bıçağımın tadına bak şerefsiz. Oğlum beni herkes görüyor. Ben ne anladım bu işten? Kanka! Kanka sıkma kanka. Ya. Oğlum beni niye herkes görüyor? Devam devam.
Give up, homeboy.
Ya şu bıçağı atkan bir kurtulamıyor muyum ben? Tamam geç buraya. Dur yanlış geç yapalım. Hızlı geç hızlı. Koş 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 koş.
Some noise. Let's go, bitch.
Öl lan.
Hı. Ya koruma gelsin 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 babacım. Bu sırada buraya saklanacağım lan. Bakayım. Şu görüş alanı mı? Hadi babacım hızlı gel. Hızlı gel babacım.
Let's do it. Come on.
Sıkma lan şerefsiz, sıkma. Ne kadar ayıp ya. İnsan hemen gözü görmez sıkar mı? Kardeşim sen bir ne ayaksın dedi ya. Bak bu yine beni direktmen fark ediyor.
This sucks. I mean, how can we fractures mess up so bad? Tanner, you suck ass.
İyi bu sefer fark etmedi.
Don't push me.
So now.
Bu da bir animasyon yaptı ama bize eğildiğimiz için yapamadı. Eğil lan eğil gerizekalı. O burada can yeleği varmış.
Go, run away, homie.
Öl lan. Nerede lan bu kaset? Ha burada. Oğlum siz şimdi nane yemediniz mi lan? Gelin lan buraya. Ağzınıza sıçtım oğlum şimdi sizin.
Oh shit, I got a gat.
İbne utanmıyor musun lan sen bana sıkmaya? Şuraya can geç gelmiyor değil mi? Ha, ya yapma be. İki defa öldüm bak ha. İnşallah kaset aldım yalan başlatır. Ya dalga mı geçiyorsun? Efendim buraya hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz.
A few moments later.
Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Nerede lan o bizi öldürenler? Gel buraya gel gel. Arkamızdan biri gelecek. Nerede o? Benim arkamdan birinin gelmesi lazım şu an.
You wanna get bust on, huh?
Gel lan. Geliyor. Sen geberdin.
Hey, what's cracking now?
Öl lan.
Tek atış tek. Lan amma da uğraştırdın bizi bir kitap için ha. Ben sana sorarım bunun hesabını. Başka kimse var mı? İnşallah dışarıda kimse yoktu ya. <laughs> Bir ordu karşılıyor bizi. Ne yapayım lan bisikleti? Arabam vardı benim. Lan arabamı çalmışlar. Neyse ver, mecbur bisikletle gideceğiz. Yavaş yavaş yavaş. Tamam sizce anladık, hızlı bisiklet kullanabiliyorsun. Bas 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 bas. Motora mı? Siktir oğlum, <laughs> bisiklet daha hızlı motordan şu. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Lan kaç kilometre hızlı sürüyorum bisikleti. Sonrası da mükemmel ha. Bas CJ bas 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 bas. Karnı acıkıyor galiba bak ha. Bas kaçıyoruz oğlum bas. Kitabı aldık geliyoruz. Lan çekme. Çakma gangsta. Bizi ne işlerle bulaştırdın lan? Açın yolu. Ben geliyorum. Yolu açın.
Look out!
Geldim. Al lan kitabını.
Got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude. Hey, I catch you
Oğlum ben zaten havalıyım. Doğuştan havalıyım ben. Of, buna saygınlığına baştan artık bir para ver bize ya. Neyse efendim. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Daha fazla GTA San Andreas videosu istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sen kalın. Hoşçakalın.